Ramiz dayı sigarayı çıkıyor şöyle koy.
Abi bir tek ürünleri koymam lazım buraya kaleci.
Vallahi var ya hiç çıkmıyor daha.
Nerede ya?
Burada içerken kızarıp burada. Yatarım ben içeride. İşten alırsa ayağımıza. Bediran, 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 Bediran.
Şöyle Yok senin.
Elinden tutarım.
Kuş kalkıyor mu abi?
Abi.
Görkem bu kuş kalkıyor mu?
Bravo.
Görkem
Ah pardon da.
Ama bak onun manitası vardır.
Nerede oturuyorsun sen sen?
Sen güvercin bakıyor musun? Güvercin veriyorum lan sana.
Orospu çocuğu
Adana var mı kuşlar?
Lan bana ver lan, ne bakıyorsun? Lan bana vermiş ya.
Vallahi veriyorum da bak amına koyayım.
Vallahi ver ya.
Adana var mı kuşlar abi?
Siktir git. Oğlum bu orospu çocuğu bedava vallahi.
Vallahi vereceğim bu vallahi.
Yemin et ver bana besleyeyim.
Lan çatı, çatı var oğlum senin. Nefret edersin nefret. Çatı yaptırım orospu bir tane kuş vardı. Yem bile vermiyorum dağılıyorlar biliyor musun?
Vardır mı?
Hiç kalmamış. Bir oyunu kuşlar vardı.
Adanalar mı? Vallahi var ya.
Adana var dört beş tane kümese girmiyor ya zaten.
Abi annemin çatıya koşmuş çarpaz atıyor amına.
Tarlada ta, tarlada yemiyorlar. Karşı çatıda şey var. Bu Batuhan gibi çatıda su birikiyor çatıda. Onu içiyorlar amına koyayım.
Kuşları bedava yiyor. Yine çatıya bir kere de çıktı çatıdan düşünüyorum.
Yuvan çekince.
Bu ev sana hiç yakışıyor ya.
Kendimden uçan kuşlar
Ağzında hala karınca.
Amına koyayım.
Bir posta sevişin yok ya.
Harbi ya. Kim aldı? Suat almıyor ki orası aldı.
Yarrak öyle kaç numara amına koyayım.
Burası büyücü amına koyayım. Öyle olur kaç bin üç yüz mü olur amına koyayım?
Harbi birader senin las senin kaşlar buraya kadar lan herhalde.
Al. Emine şunu.
Buradan kestim normal kaşın ortası.
Bir saniye.
Orası.
Ya bir kere onun kaşını aldım.
Emre çıksın Efe.
Kaş buraya kadar geliyor. Burada bitiyor. Gözünü siktimin oğlu.
Oradakiler anam bunu bunu vurdu.
Lan sana bir soru bir daha.
Ciddi ciddi söylüyorum ya sana.